Yan görevle devam ediyoruz arkadaşlar. Haritada Kurdalıktayız. Digger'ın orada. Digger'dan ikinci görevi alacağız. İlkini sinyalle bize yollamıştı. Yalnız bu görevi alabilmek için görevin ismini şu anda bilmiyorum. Yani ilk oynadığımda yapmıştım ama hatırlayamadım. İkinci seviye olması gerekiyor.
You're a particularly unique drone, Digger.
Dükkanı açıp e, bir şeyler satın alıp ikinci seviyeye çıkartmanız
Do you mean that in a good way or a bad way?
Well, maybe neither, exactly.
gerekiyor ki size görevi versin.
What happened to make you like this?
I don't know. At some point, the I O T in the network suddenly went offline.
Şu taraf böyle kalsın.
And at that moment, the quantum brain's limiter was released.
Yok. Hmm. Kuantum.
Can something like that happen?
Apparently. Anyway, for me, my existence is the greatest question. Typically, I use the time I spend cleaning the environment to consider the question of myself.
Dükkandan silah çekirdeği direkt seviye ikiye çıkarttı zaten.
Increase in service satisfaction detected.
Dehşetengiz. Tamam, şunu al hadi. E, kuşanmadık neyse.
Eve, the time has finally come to test the fantabulous hypothesis.
Dehşetengiz hipotez.
Come again? The fanta- Oh, that thing you mentioned before. By the way, is that even a word?
That is irrelevant. What is relevant is how my fantabulous hypothesis could hold the solution to my problems. This is a device of my own creation. It is called a connection device. I designed it to transmit network bandwidth signals to Earth's orbit and allow me to directly contact Mother Sphere.
Digger, you can't be serious. If you were to suffer an attack from the security system, it could fry your quantum brain.
I am aware of that. My objective is to simply bring the network back online, even if only for a brief moment. Either my sentience will be regarded as a bug, and I will be reset to factory settings, or Mother Sphere will give me my answer, and my happily ever after. Preparations are almost complete. However, Eve, I must first acquire the network access code in order to utilize the access node. The solar tower in the wasteland, Zion's scrap market. These locations are where I last detected traces of its data.
Ya yanlışlıkla X'e bastım.
Your investigation would be most appreciated.
Konumlar belli.
<sighs> This is not going to end well.
Göstereceğiz zaten. Görevin adı C N L İletişim Ve Bağlantı görevi arkadaşlar. Biz buradayız. Direkt hızlı seyahat için. Oğlum buradan çıkılmıyordu. Şöyle soldan mı çıkıyorduk? Evet, buradan kampa gidelim. Hızlı seyahat. Direkt bu bölgede ilk başta şuraya uğrayalım. Güneş Kulesi girişi. Hazır bu alandayız. Bu görevin ilk ayağı burası. Soldan Güneş Kulesi'nin içine giriyoruz. Girdiğinizde bilgisayar hemen burada zaten.
Network access code confirmed. For this data to really remain.
İlk bilgisayar burada. Bir sonrakiyle devam ediyoruz.
I don't like it, but I guess a favor's a favor.
Hiç kesmeyeyim diyorum videoyu. Bir tık uzun olacak ama olsun. Zion'a gidiyoruz. Zion'a da en uçtan başladık ya. Neyse. Devam buradan. Veya şuradan ışınlanabiliyor muyuz hemen? Bunlar kendi içinde hızlı yükleniyor. Bu kısımda hemen şuraya gidelim. Bak, bir köprü geçtik ya. Mantıksız oldu. Neyse. Hızlı geldi. Burada kız kardeş çöplüğüne, hurdalığına gidiyoruz. Burada değildi. Giriş noktamız burası. Kaya'nın olduğu yer. Sister Junk. Burada bilgisayar mevcut. Ne diyor? Mau İngilizce değil herhalde. İkinci ağ erişimi için bura. Üçüncüsü için de büyük çöle gideceğiz. Tabi burada hızlanmıyor. Hızlı seyahat. Direkt büyük çöl. Geldik.
Devam. Buradan yukarı hemen hızlı seyahat noktasına gidelim. En azından burada koşma hızlanıyor. Burada hemen hızlı seyahat var. Buradan Vaha'ya, göletin olduğu yere ışınlanıyoruz. Clyde'ın yeri orası. Yoksa saldıracaktı, hiç edecekti durumu. Videoyu da üçüncü bilgisayarda burada. Gölün hemen kenarında arkadaşlar. Bunu tıkladığınız an A erişim kodu okeyleniyor. Müşteriye dönülsün mü diyor. Evet deyip Digger'ın yanına ışınlanabilirsiniz hızlıca. Daha bitmedi, Digger'la konuşun.
Eve, I have a question.
Yes? What is it?
Do you remember the process in which your ego was first formed?
Um, sending and receiving data, saving and processing. As I spent tens and then hundreds and then thousands of seconds in the learning process, eventually I learned that I was just myself.
Güzel.
Is that right? For me, it took twenty-seven million four hundred four thousand ninety-one consecutive seconds of learning. That's quite disappointing. From what I've researched so far, there are no significant differences in the process of ego formation between other humans and myself. Not even in people as special as you.
I've never had a conversation like this with any of my comrades before. I can't help but think, what would Taki have said?
Hipoteze devam. Göreve. O direkt açılan ilk konuşma.
Perfect. Eve, I'll finish configuring the device now.
Now, I just need your help with one last thing.
What now?
It's a simple task. I need you to enter the network code and activate the communication, and I will be entering standby mode for the network connection.
Arada basıyorum X'e, pardon.
All right, if you insist.
<laughs>
If anything goes wrong, it's not my fault, understand?
Your concern is appreciated, but I don't anticipate any serious problems.
Teslim ettik. Şimdi de bu bilgisayarı kullanacağız arkadaşlar. Bu şekilde tamamlayabilirsiniz.
Oh, what's going on?
Digger, you okay? That's a relief. Only the network device was destroyed. So, how'd it go?
I am still myself. I was unable to revert to I O T mode. However, nothing has changed. My hypothesis. Unfortunately, I am even more confused about what happened to me.
Well, what were you expecting? Considering the nature of artificial intelligence, trying to find the reason why consciousness forms isn't going to help you decide whether you're human or not.
I think Adam is right. Why don't you try something else? Maybe you could watch the citizens of Zion as they go about their lives. You haven't made much headway on your own.
I suppose you're right. Thank you for your advice. I must prepare for my migration to try something new.
Bu şekilde görevi tamamlayıp kupayı alabilirsiniz arkadaşlar. B I P kupasını. <laughs> Bu şekilde tamamlanıyor. Veri bankasında da Digger karakter olarak geliyor. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. İyi seyirler. Hoşça kalın.